TEKNOFEST Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Selçuk Bayraktar geliyor.
TEKNOFEST Karadeniz büyük coşkuyla başladı.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli paydaşlarımız, değerli basın mensupları,
Bu yıl Samsun'da gerçekleşen Teknofest'e yoğun ilgi var. Akın akın gelen ziyaretçiler en son teknoloji ve geleceğin teknolojileriyle buluşuyor.
milli teknoloji hamlesinin dünyanın önüne çıktığı en önemli platform olan Teknofest'e hoş geldiniz.
TEKNOFEST Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar açılışta önemli açıklamalarda bulundu. Bayraktar, habis fikirli kişilere karşı birlikte mücadele edilmesi gerektiğini, ambargo uygulayanlara yönelik de ambargo sopası sallayanlar biz yolumuzdan dönmedikçe asla kazanamayacaklar dedi.
Kainattaki her olaya, her akışa Allah'ın hükmettiğinin bilinciyle ilk uçuşa başladık. O gün tüm sistemler daha önce hiç olmadığı kadar mükemmel çalışıyordu. Hissiyatım Allah'ın inayetiyle bu işi başaracağımız yönündeydi. Bugün dünyaya baktığımızda güçlü ülkelerin daha zayıf durumda olan ulusları hiçbir hak ve hukuk gözetmeden ezdiğini hep beraber görüyoruz. Eskiler hak kuvvetin fevkindedir derlerdi. Bugün ise maalesef kuvvetin hakkın fevkinde olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Kim daha güçlüyse hiçbir kural, kanun dinlemeden ezip, yıkıp geçiyor. Tüm